Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pandemide okuduğum ve okuyacağım kitapları tanıtacağım. Bunlar da son 2 haftada okuduğum kitaplar. İlk önce Son Adanın Çocukları. Bu kitapta Son Ada var. Adı Son Ada. Ve adalılar neşe, huzurla yaşıyor. Bir gün adam geliyor ve adanın huzurunu bozuyor. İnsanlara iyilik yapıyor gibi gösteriyor ama aslında kötülük yapıyor adaya. Martıları kovuyor. Binlerce yıldır yaşıyorlar martılar. Onları kovuyor. Adada yangın çıkıyor. Sonra babam okulun en çalışkanı. Bu kitapta benim arkadaşım hediye etti. Teşekkürler Benay. Çocuk çok tembel, okulun en tembeli ve bir gün babasıyla bedenlerini değişiyorlar. Çocuk babasının bedenine giriyor. Babası da çocuğun bedenine giriyor. Ve Elif Şafak'ın kitabı Sakız Sardunya. Adını hiç sevmeyen bir kız bu da. Ve bir gün sihirli bir küre buluyor. Çocuklar var bir tane. O sihirli küreyi takip ederek Sakız Sardunya'ya ulaşıyorlar ve macera yaşıyorlar. Ana konusu da kitapların sevgisinden bahsediyor. Ve benim okuyacağım kitaplar bunlardan. Yarından sonra İngiltere'de geçiyor ve İngiltere'nin ekonomisi bozuluyor ve orada çıkan sorunları anlatıyor. Sıradan bir çocukta çocuk çok sıradan, her şeyi sıradan ve bir tane kendine bir şey belirliyor. Yıl sonuna kadar kendim yeteneğimi ortaya çıkartacağım diyor ve onunla ne olacağını anlatıyor. Bunun adı Findel var. Bu kitapta çok ödül almış bir kitap. Burada bir tane çocuk var ve onun okulda geçiyor. Onu anlatıyor. Burada da kraliçeyi kurtarmak var. Aynı haritada kaybolmaya benziyor. Matematiksel bir kitap. Kraliçeyi kurtarıyorlar. Ve Küçük Prens herkesin bildiği klasiklerden. Dünyayı döndüren kız da doğa ile ilgili. Başka dünyadan gelen kıza benziyor. Ağustos günü çocuk var bir tane ve dedesinin yanına gidiyor ve orada yaşanan olayları anlatıyor. 80 günde dünya turu. Burada bir tane adam var, İngiliz ve iddiaya giriyor. 80 iddiayı kaybedince de 80 günde dünyayı gezmek için onlara ceza veriyor. Ve Atatürk'le Kurtuluş Savaşı'nda Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor. Matilda, ben filmini de izledim. Filmi de var. Bir tane kız var ve kitapları çok seviyor. 3 yaşındaki okumayı öğreniyor ve ailesi onu Çok çirkin bir kız. Çok baş belası zannediyorlar ve ama onlar da televizyon izleyen boş insanları kandırarak para kazanmaya çalışan kişiler oluyor. Ve Matilda da ailesine onlara bir ceza vermeye çalışıyor. Çocuklara Atatürk'ü anlatan bir kitap. Nutuk'ta Mustafa Kemal Atatürk yazmış. Ve benim okuduğum kitaplar Haritada Kaybolmak. Bunun da videosu var. Endişe Ağacı'nın da videosu var benim kanalımda. Bakabilirsiniz oradan. Dedemin Bakkal Çırağı'nın da var. Başka Dünyadan Gelen Kız'ın da var. Bu kitabı da tavsiye ederim. Videolarım var bunlarla. Ve Hayat Kısa Filler İçiyor. O kitapta kafanızı dağıtmak için okuyabilirsiniz. Ve annemin bana küçükken okuduğu kitaplar Uyuyor Musun? Cesaret Sandığı var. Neden var ve ansiklopedi bu. Masal istediğin gibi bitsin. Yarışı yavaşlar kazanır. Bu kitabın içinde etkinlikler de var. Ve Allah'ı Arayan Çocuk var. Ve Üç Çocuk Bir Rüya. Bu kitapları ben okudum. Bunları da okuyacağım kitaplar. Hepsini tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.